Nazara geldik. Zehir vereyim mi?
Ver bakalım.
Zehir veriyorum. Aa, çalışmadı. Şşt, kendine gel, üzme beni. Evet, şu anda Yusuf'un yanına gidiyoruz. Oo, seni kameraya çekiyorum. Bu aralar İzmit'te bayağı etkinlik var.
Acaba neden?
Neden acaba? <laughs>
Yerel seçimler efekt.
Seka Park'ta etkinlik var, burada etkinlik var. Yani her gün yani. Enerjiliyiz. Şimdi mangal malzemeleri alacağız. Ondan sonra motoru atlayıp orman yolundan Pembe Kayalıklar.
Aynen.
Nasıl? Modumuz iyi mi?
Evet, süper.
O zaman devam.
Dün akşamdan sonra süper. <laughs>
<laughs> Ne diyorum? Tamam, otel olur.
Tamam.
<laughs> Bugün hizmet senden. Görelim bakalım marifetlerini nasıl mangalda.
Hadi bakalım.
Yok ben Bursa'da şöyle 10 kişi besliyorum.
Yapacağız.
9 kilo et pişirdim. <laughs> Bugün sendeyiz. Alayım mı sana bir şöyle bir geniş bir et? İzmit'te etkinlikler devam ediyor.
Bu sefer İzmit Belediyesi.
<laughs> Yarışıyor galiba bunlar.
<laughs> Vallahi yarışıyorlar ha.
Şimdi biz motora gidiyoruz. Aldık her şeyi. Ekmek, şu bu, tavuk, köfte. Almadığımız bir şey kalmadı herhalde. İçecek.
Evet, her şeyi aldık, okey.
Biberimize kadar okeyiz. Şimdi orman yolundan ilerleyeceğiz. Nereden giriş? Buradan.
Şuradan girelim.
Motorun yanına geldik. Ekipmanları doldurduk. Yusuf dedi ki bu ekipmanları nereye sığdıracağız? Dedim dalga geçiyorsun. <laughs> Dalga geçiyorsun.
Sadece burası doldu.
Sadece burası doldu yani. Yanlar falan boş. Şimdi yola çıkacağız. Zehri vereyim mi?
Ver bakalım.
Zehri veriyorum. Aa, çalışmadı. Şşt, kendine gel, üzme beni.
A few minutes later.
Nazara geldik. Neyi var abi? Kendine gel motor.
A few moments later.
Bir korkuttu beni ya. Evet, hazırız. Ben kaskı taktım. Bu sefer her zamanki gibi değil. GoPro kamerasını Yusuf'un kaskına taktım. Bakayım, dönsene bir. Açı nasıl? Tamam. Şöyle olacak. Okey. Başlatıyorum ben.
Okey. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Bunu da öğrendim ha Tayfun.
Aynen.
<laughs> Şaka maka. Eskiye göre daha rahat biniyorum ya. Arkadaşlar yolculuğumuz başlıyor. Hadi bakalım.
Şimdi hafif mola verdik. Az bir yolumuz kaldı, yaklaşık 40 kilometre. Ondan sonra pembe kayalıklarda olacağız. Yusuf, nasıl kasen?
Sağlam. <laughs>
<laughs> Benim arka amortisör hafif bozuk olduğu için zıp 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 Yusuf sürekli zıplıyor. <laughs> Her kasiste. Dağ yolları yoruyor ama değil mi?
Olsun. Evet, yorucu.
Özellikle bir de amortisör de bozuk olunca. Şimdi dönerken muhtemelen direkt E5'ten döneriz. Yoksa çekilmez. Yorumların ne? Kısa bir yorum alayım senden.
Uludağ yollarından daha güzel değil. Uludağ yolları daha iyi.
<laughs> Değil mi? Daha iyi.
Hem yollar falan da güzel ama yine çok keyifliydi ya. İnekler falan filan bayağı <laughs> badire atlatıp geldik.
Aynen.
<laughs>
Gelirken sen şu kaskı taktığın için GoPro sendeydi.
Evet.
Arkadan 360 kamera gibi gözükmüş gerçekten. <laughs> Bunu yapalım. 360 kamera artık gerek yok.
Aynen.
Artçının arkasında GoPro'yu takıyorsunuz.
Bitti. <laughs> Bayağı güzel çıktı ya.
<laughs> 360 kamera. <laughs> Güzel konsept oldu. İyi akıl ettin yani. O zaman pembe kayalıklarda görüşmek üzere. Aşırı rüzgar var. Şu kısımlarda bakalım. Atacağız, böyle bir siper miper yapmamız lazım.
Kanalın adını soruyorlar bak sana.
Tayfun Tp. Aynen. Abone ol. Karnımız delicesine aç. Keyifli bir mangal deneyimi olsun diyeceğim ama şu anda Yusuf hala yakmaya çalışıyor. Yakamıyor. <laughs> Hangi fare yedi bunu? Kemirmişler.
Ya
Yerini göster.
ya.
Sen çek, çek, beni çek.
Sahilde bir oturtmadılar.
Çek boydan çek. Bir de yerken çekeyim. Hala tıkınıyor Yusuf.
Kekomençeler, kekomençeler.
Doyuramadık.
Gayet iyi, gayet güzel.
Kızlar var diye,
Nasıl tatmış
Boş ekmek.
kızlar var diye.
Mükemmel bir yer burası. Pembe kayalıklar. Az şu ileride aslında pembe de <laughs> elimde çöp. Az şu ileride pembe kayalıklar var ama burası da o çevrenin içerisinde. Pembe kayalıklar dediğimiz yer burasıymış. Hafif bir pembelik söz konusu.
Ha şuralarda bak.
Değil mi? Kalabalık ama bayağı. Agam bu ne be? Güneşi batırdığımıza göre artık bize müsaade.
Sahilde bir oturtmadılar. Kekomençeler, kekomençeler. Kızlar var diye, kızlar var diye. Kekomençeler, kekomençeler.